Kıyı şeridinde.
Owner fark etmedi Sylas'ı. Fark etmedi Sylas'ı. Sylas kalktı. Owner'ı yakaladı. Kendi canı çok az. Üst tarafta bir isim daha var.
Sylas!
Sylas Novazin'i de yakalamayı başarıyor. Galatasaray Espor'un sonunu getirdi Sylas tek başına. O zor pozisyonda ikinciliğe kadar geldi Scott.
Hatta Marson'un skor garantisi aldı.
Beşiktaş'ı da eledi.
Ancak alanın kuzey kısmında yine dışarıdalar.
Wolf'a bomba geliyor.
Zwolf tek başına ama ilk rakibini düşürdü.
Wolf çok iyi düşürdü.
İkinci rakibine de dönüyor.
Onu da çok iyi vurdu.
Zwolf şov yapmaya devam ediyor. 6 skora kadar çıktı. İki tane Regnum Carya oyuncusunu düşürdü. Ve Sylas elinde pompalıyla beraber 2'ye 1 oynamak zorunda.
Sylas.
İlk rakibi Kecth'i düşürmeyi başarıyor. Bakalım skor garantisine mi yönelecek? Ve skor garantisi için deneme atışları var. O bölgede takım arkadaşı da arka tarafta. Storm pozisyonu hala bulabilmiş değil. Storm'u da düşürüyor galiba. Evet, Sylas inanılmaz işler ortaya koyuyor.
Sylas. Sylas.
Lux'a da döndü.
Furion Zorox ekibinde yerde 3 oyuncu var.
İnanılmaz, inanılmaz oynuyorlar gerçekten. Eş zamanlı bir şekilde çıktılar.
Ezel. Ezel.
Ezel 2'ye 1 kılacı başarıyla bitiriyor. Takım arkadaşlarını kaldırma fırsatı onların olacak.
Bombalarıyla şu anda kilidi açmaya çalışıyor S2G tarafı. Zeus Espor'da oyuncu bütünlüğünü koruduğu için ciddi bir avantaj var ama Reis'ten oyun yakaladı.
Geno yerde.
Gördüğü 3 pozisyon muhtemelen kaldırılacaktır üst tarafta hemen hızlı şekilde ama Rayz 3 el bombası daha aldı. Şimdi bombalarını göndermeye devam ediyor. Jace canını yenileyecek. Bu arada Rayz skor garantisini de aldı.
Aldı skoru.
Ozi yine düşürmeyi başardı Rayz.
Oo!
2-2'ye geldi pozisyon Scott 2-2.
İnanılmaz gerçekten, o aldığı bombalarla beraber hem skor garantisi hem de bir düşürme almayı başardı.
Natix'i çok iyi karşıladı.
Oo! Loxy DBS ile Natix'i karşıladıktan sonra skor garantisi geliyor.
Skoru da aldı ama takas alındı.
Matkap yere düşürüldü. Bakalım Kisyu burayı kazanabilecek mi? Bunu göreceğiz. Tek başına kaldı. Eagle oyuncularından iki tanesi hala hayatta. Ceylon üzerine gitti.
Ceylon'u da indirdi.
Ceylon'u düşürmeyi başarıyor. Jon Snow da yükseltiye doğru çıkmaya çalışacak gibi ama iki oyuncu da neredeyse aynı canda.
Yani işler şu anda iki taraf için de çok sıkıntılı pozisyonda Kisyu.
Kiss you, kiss you, kiss you.
Acayip işler yaptı burada şu anda.
Bose Spor'u çekilik şu anda oyuncu avantajını ele geçirmiş durumda. Owner ön tarafta bombayı gönderdi.
Harika bomba.
Hem Naiko'yu hem de Pool'u yakaladı. Bakalım Owner mi yoksa Gabri mi? Burada kazanan olacak. Owner mermileri gönderiyor. Gabri aracı terk etti. Owner yükseklik avantajıyla Gabri'yi yakalayınca. İlk tarafta oyuncular indi şimdi Matkap'la birebir oynayacaklar.
Matkap.
Matkap Sylas'ı yakalamayı başardı. İkincisini yakalamayı başarıyor.
Matkap.
Matkap kesin karşısında.
Matkap.
Matkap onu da yakalamayı başardı. Natix geldi, skor puanlarını 1-1 topladı ve artık şimdi karşısında Loxy var birebir pozisyonda. Ağacın arkasında Loxy ama Kislu'nun atmış olduğu bombada hem Swain'i hem de Frozen'ı yakalamayı başardı.
İkincilik bomba.
Artık işler Kane'e bakıyor. Kislu geldi. Bombayı gönderdi. Kane üzerinde ciddi bir hasar var. Regnum Karyabır'a ilk Eren geldi.
Acayip oynadı.
Unutulmaz bir galibiyete gidiyor. Oyun sonunda oyuncu bütünlüğünü Koruyan tek takım Bosso Spor. Kairos'un üzerine doğru Fireflux oyuncuları şimdi geliyor. Storm ve Cash karşısında Kairos kalktı ayağa.
Kairos!
Onu unutunca iki oyuncuya da cezayı kesti.
Zorox oyuncularına bu arada baskı var derken Kairos'tan tek başına bir çıkartma geliyor.
Kairos. Oo.
Kairos ikiyi de düşürmeyi başardı.
Kairos!
Bakalım Bosu Esports'un elinden bu galibiyeti alabilecekler mi? Çünkü alandaki en avantajlı takım Bosu Esports diyorduk. Kairos harikalar yaratıyor.
Kairos kalktı ayağa. İki ismi birden yakalamayı başardı. Bu arada Furious Rox kadrosunun elendiği haberi bizlerle. Kairos Bosso Spor'un üzerine doğru gidecek. Naiko savunma yapmaya çalışıyor. Aracın arkasına geçmeye çalıştı ama Futkaos'tan diğer oyuncu Rocky de bu bölgeye doğru yaklaştı.
Kairos!
Yükseklik avantajıyla.